Naber? Ben Klate. Minecraft Survival'ın ondan sonraki bölümüne hoş geldiniz. Neymiş, shader'ı kapatırsam video daha kaliteli olurmuş. Lan bu shader'la Bekir amca bile video çekse kaliteli olur. Güzel bir haberim var, belki sevinebilirsiniz ya da bana preze atıyor da diyebilirsiniz. Koyun koyuna yatan koyunların ağılının ortasındaki ağaçtan şu an göremiyorsunuz ama o yağmacılarla savaşırken ölen panda panda değilmiş. Şey pandaymış da bizim Po değilmiş. Çünkü bizim Po bu, çünkü bizim Po bu. Peki bizim Po olduğunu nereden anladım? Ben anlarım. Şaka şaka. Burada aşağıda bir panda vardı. Po buradaydı zaten. Bunun olma ihtimali daha yüksek. Peki diğerinin Po olmadığının kanıtı ne? Çünkü biz buraya çok fazla koyun koyuna koyun yatırdığımız için mob kapasitesini doldurduk ve yeni hayvan spawn olamaz. Sadece iki panda vardı adada. Birisi Po'ydu. Diğeri de ben bir bölüme şurada girmiştim ve buraya doğru bakarken aynı diğer pandanın öldüğü yerde bir panda vardı ve o panda hiç hareket etmiyordu çünkü sudaydı. Yani sonuç, ben bunu buraya boşuna diktim herhalde. Manyak manyak konuşmayın lan, shader kapanır mı? Şuranın güzelliğine baksanıza. Ama önce yaptığım hatayı düzeltmem gerekiyor. Keşke ruh hızını bota basmasaydım. Aşağıda jet hızında hareket ediyoruz. Geçen bir nether wart toplamaya gittim. Dün geldim. Yani o kadar hızlı. Durun lan, ben bunu niye sökmeye çalışıyorum ki? Bu Ender sandığında dursun. Zaten burada ayakkabıcı gibi bir sürü botumuz var. Önce bir tüy düşüşü lazım bize. Senden de lazım. Senden de alıyorum. Seni de alıyorum. Seni de alıyorum. Sonra seni de alıyorum. Seni de alıyorum. Sonra seni bir daha alıyorum. Seni iki kere aldım çünkü sen isimsiz kahramanlardan birisin. Ben yapıyla uyumlu olsun diye camları turuncu yapmıştım. Burası oksitlenince çok kötü durdu. Bir şey değil, biri görse hiçbir göz zevkin yok diyecek. Bence cam göbeğine boyasam güzel durur da bu farm çalışmayacaksa biz bu farmı neden yaptık? Sınıftaki biri son bölümde çok boş yapmışsın dedi. Dedim sana ne lan, kanal benim. Manyağın biri kendi kendine triplere girmiş. Biz olmadan sen bir hiçsin diyor lan. Siz dört ay yoktunuz, ben hiç de hiç değildim. Bugün belediyemizin sınırları içine giren bütün okyanus tapınaklarının faaliyetine son vereceğim. Bir şey fark ettim, burası Creeper'ın ağzına benziyor. Gerçek ev yapmaya başlayınca koridorlarında Creeper deseni olacak. Ben burayı ne hayallerle yaptım. Bu herhalde bir on altının o Nether güncellemesinin deneme sürümlerinden birinde çalışıyordu. Ya da sadece Nether'da çalışıyor ya da kimse kullanmıyor diye kaldırdılar mı? Ne yaptılar? Güzel yaptılar. En sevdiğim şey yumru mağarasında büyülü Steve'le yumru toplamak. Az önce bir yorum okudum TikTok'ta, çok hoşuma kaçtı. Luser gibi ama konuşma açısından daha komik yazmış. İlk videomu izledim geçen de. İlk video ne kadar sıkıcı lan, hiç konuşmuyorum. Tabi şimdi hiç susmuyorum. Kulağımı tırmalayan bir zombi sesi var ama nerede olduğunu tam kestiremedim. Kestirememeyi de bir cümle içerisinde kullandığıma göre artık kestirebilirim. Ben dün saçımı kestim. Bildiğiniz makasla kestim. Az önce aklım kesti, ben de alt yazıları açtım.
Zombinin yerini hala kestiremedim. Yanlışlıkla burada kelpleri kestim. Ben de saçımı kestim. Ha tamam, zaten söylemiştim. İşte ben saçımı kestim. Sol tarafını güzel kestim. Sağ tarafını biraz yamuk kestim. Su keseti buradaki yumruları kesti. Yakalarsam o zombiyi keseceğim. Babam dedi sen ne yaptın? Dedim güzel yap, şey saçımı kestim. Vat gözüne burayı kestirdi. Ölecek gerizekalı çıkmış yukarı. Ne anlatıyordum ben? Ha işte ben saçımı kestim. Aynı eski Türkler gibi kestim. Benim TikTok'a attığım kesitleri videoların üzerine düzenleme yapıp da atıyorum sanıyorlar. Bilmiyorlar ki videolar gerçekten böyle ilerliyor. Pandemi zamanında berberler kapalıyken ben koyun makinesiyle tıraş olmuştum. Klate'in saçını da bir Bekir amca kesmemiş herhalde. Bakın yine yağmur yağıyor. Neymiş, shader'ı kapatacakmışım. Baba baba shader'ı kapatacakmışım, bir de videonun kalitesi yükselecekmiş. Ben hala zırh giymeyerek suğa yiğitlik satıyorum. Bak shader'ı kapatacakmışım, bir de videonun kalitesi yükselecekmiş. Duyuyor mu Berfo? Arkadaş yalan söylüyor. Az önce shader'ı kapattım, az kalsın oyunu siliyordum. Oyunun kalitesi o kadar yükseldi ki artık çok kötü gözüküyordu. Neymiş, shader'ı kesecekmişim. Sonunda zombiyi kestim. Burası böyle daha güzel oldu da ben galiba çok video kesiyorum. Aslında kepke olmalıymışım. Bu şakayı anlayan gerçekten bordo bereldir. Videoyu bir daha yavaş izleyin bakayım, bir yerlerde kepke yazıyor mu? Neymiş, shader'ı kapatacakmışım. Duyuyor mu Berfu? Aslında Okyanus Tapınağı'nı yağmalamaya gidecektik ama belki yine gideriz. Po'yu bir bulursam eğer onu da keseceğim. Yok lan, ondan kapı yapacağım. Po galiba görünmez olmuş. Az önce bir yerlerde kepke yazdı sanki. Bu arada Fin Fransızca'da son demek. Yere serdiğim düşmanlarımın gördüğü son şey kılıcım olduğu için ha işte adı o yüzden Fin. Galiba yanlışlıkla şiir yazıyorum. Önceki videolara çok fazla gönderme yapıyorum. Eğer bir şey anlamıyorsanız ya akıl yaşınız üstündür ya da önceki videoyu izlememişsinizdir. Ama içinizde gerçekten akıl yaşı üstün olan tahta kapılar var. Diyorum ki adama bu kaynak paketi birleşmiyor.
Abi texture pack ne? Abi texture pack ne? Abi texture pack'i birleştirsene.
Adanın seed'ini soruyorsunuz da bu seed zaten çok yaygın bir seed. Gidin Google'a Yağmur Ormanı bir on dokuz e, ada seed'i yazın, zaten bir tane çıkıyor. Az önce bir yorum okudum, çocuğun biri abi texture pack ne diyor. Bekir amcanın bahçesi. Bu gördüğünüz şeyler kömür değil, siyah yün. Video arasında maden falan yapmıyorum. Sadece bazen kapı yapıyorum. Bir de arada böyle sağa solu düzenliyorum. Böyle daha güzel oldu. Böyleyken de güzel ama buraya bir kaplumbağa yuvası yapacağım. Bakın şimdi ilk başta böyle, ikinci başta böyle, üç tane taş kırarken böyle, üçten fazla kırarken böyle, zemin olmadan böyle, olunca böyle. Kaplumbağaların kuluçka süreleri geceleri daha hızlı ilerliyor diye biliyorum. O yüzden artık geceleri de uyumayacağız. Elim ayağım da hiç durmuyor ki, neymiş bir de buraya havuz yapasım gelmiş. Alın size doğal havuz işte, okyanus. Okyanusta turşu olmadan böyle. Turşu kurunca böyle. Şu an taşıma suyla okyanus döndürüyorum. Az önce bir çatlama sesi duydum ama daha çıkmamışlar. Kuluçkadan çıktıkları zaman ilk gördükleri şey ben olmalıyım. Furkan burada bu kadar zombileşmiş piglin dolaşırken sen Sensei Peter olup ninja kaplumbağaları nasıl eğiteceksin? Güzel eğiteceğim. İnşallah portaldan diğer arkadaşları gelmez. Ben ne kadar şomazıyım, geliyor. Bakın altın bıçak düşürdü. Ben eskiden bıçağı bıçak sanardım. Oyundaki zombiler kaplumbağa yumurtalarını kırma eğiliminde değil mi? Peki neden buraya gelmediler? Çünkü benim akıl yaşım üstüne... Tamam, bunun farkında olmadan yaptım. Burası iki yüksekliğinde olduğu için üzerlerinde zıplayamayacakları bir alandaki yumurtayı kırma eğiliminde olmazlar da ben sizi kemik tozuyla büyütemiyor mu? Buraya bu kadar mağara yapacağımızı hiç düşünmezdim. Bakın buraya elimle çalıştırdığım lav farmı yaptım. Acaba senin içine su koysam ne olur?
Allah'ım çok mantıklı, tabii ki su olur. Şimdi bir boş tilki solotuyla nereye gidiyorum? Suda nefes alma iksiri hazırlayacağım. Aşağıda o kadar Pamukkale'den getirdiğimiz camlar var. Ben hala da burada arıların ekmeğine göz dikiyorum. Aa, böyle sarmaşık deyince aşağı aklıma şey geldi. Böyle bir yüksek yerden bal bloğuna tutunarak kayma yeri mi yapsak? Bu yapılacaklar listesine eklendi.
Bal bloğundan kayma yeri yapmak için fazla küçük değil misin?
Evet, evet öyleyim. Tam da acaba envanterim dolunca ne olacak diyordum. Şimdi şu kadar suyu şuraya atalım. Bu arada ben hala da büyü kitaplarını birleştirdim ama bota basmadım. yirmi seviye istiyordu. Köylüleri gazıklayarak yirmi seviye olmuşum. O zaman hadi basalım. Köyleri gazıklayacağım diye bütün yumruları satmışım. Hiç sandıklarda yok. Klate Büyük Birleşik Çiftliklerinin ürünleri direkt topraktan alınıp da cam şişeye doldurulur. Bir şey fark ettim. Videonun yarısından sonra benim oyunla alakam kalmıyor. Şimdi bir gün diye konuşmaya bir başlıyorum. Zaten ondan sonra çocuk izleyiciler iptal. Ama gerçekten aktif bir kitleye sahibiz. Çünkü abone sayısı kadar yirmi dört saatte izlenme geliyor. Yani kanalda yapay zekalı bot yok. Hepsi tahta kapılardan oluşuyor. Bugün o garson ablaya dedim kanalda senden bahsettim diye. Ben sana başaramazsın demedim ki, sadece boş işlerle uğraşıyorsun dedim diyor. Milletin gözünde Minecraft sadece elmastan ev yapmakla Bekir amca altın küplerimi çaldı, Minecraft'ı oturarak bitirdim videolarından ibaret. Tamam lan, küçük bir kızken oturarak bitirme videolarını ben de izliyordum. Ama benim en sevdiğim, ilk sevdiğim, hatta kanalına abone olamadım, sonra abone olacağım diye YouTube hesabı açmaya çalışıp uğraşıp günlerce en sonunda abone olduğum YouTuber Lucer'di. Yorumlarda bana hiç
Abi o loser diye okunuyor.
demeyin, ben onu İngilizce bilmemenin cahilliğiyle Lucer diye sevdim. O yüzden ilk bölümde bu çadırı yapıp ilk videoya onun meşhur sözüyle girdim. Hatta yeni video attığı zaman selamlar herkese yeni video atmış derdim. Olur da ileride hani YouTube'a falan başlarsanız videoya belki naber diye girersiniz. Şimdi çocuk kitleyi elde tutmak adına biraz oyuna geri dönelim. Şimdi kendimi esrarengiz kasabadaki Stan amca gibi hissettim. Onlar olduğu zaman burada olmam gerekiyor. Portaldan kardeşi geleceği zaman o olduğu zaman orada olmam gerekiyor diyor diye. Ayakkabılarımı büyüledim. Örsü kırdım. Yenisini koydum. Altın avucumu aldım. Yedek yemek aldım. Altın elma aldım. Ölmeme totemi aldım. İksirlerim hazır. Kesin unuttuğumuz bir şeyler var ama. Dur lan. Kapı almadık. Şimdi senden kapı yapacağım. Şimdi senden kapı yapıyorum. Şimdi senden kapı yaptım. İnşallah kapıdan başka bir şey unutmamışımdır. Şimdi hiç nereden gideceğiz diye bir derdimiz yok. Çünkü gözünüzün alabildiği her yer okyanus tapınağı. Bakın gözüm burayı alıyor, demek ki burası okyanus tapınağı. İlk defa bir okyanus tapınağı yağmalayacağım. Ben bunları daha güçlü sanardım. Buraya asıl geliş amacımız, tam ben de bilmiyorum ama herhalde sünger için geldik. Ben süt almayı unutmuşum, o yüzden geri dönüyorum. Ben süt almaktan vazgeçtim, o yüzden yine geri döndüm. Keşke süt almaktan vazgeçmeseydim, hiçbir yeri kıramıyorum. Okyanus tapınakları hakkında bildiğim tek şey buralarda sandık olmuyordu. Sadece bir yerde altınlarla sünger odası oluyordu herhalde. Bu karanlık oda nereye gidiyor acaba? Karanlık odanın nereye gittiğini öğrendim. Burada dar bir geçit buldum. Galiba sünger odasını buldum ama madenci yorgunluğum var. Bir şey yapamıyorum. O yüzden şımardılar. Az önce hiçbir şeyin nerede olduğu belli değil diyordum ama hazinenin bunun içinde olduğu çok belli. Ne demişler? Azimli fare duvarı deler. Ama gerçekten azimli fare duvarı deler. O atasözü yanlış anlaşılıyor. Hayır dur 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 vurma. Çok az kaldı, çok az kaldı. Ana.
Türkçe'de çok fazla yanlış anlaşılan atasözü var. Mesela İstiklal Marşı. Yurdumu alçaklara uğratma değil, yurduma alçakları yani hainleri uğratma. Ulusun korkma derken millet olan ulusa bir sesleniş yok. Köpeklerin havlaması anlamındaki tek dişi kalan canavara ulusun diyor. Bu kadar hikaye üstüne bir İstiklal Marşı anısı anlatılır değil mi? Şimdi bir gün ben küçük bir kızken altıncı sınıfa gidiyordum. Bu arada hala azimli bir fare gibi buradaki duvarı deleceğim diye uğraşıyorum. Okulda bir İstiklal Marşı yarışması olmuştu. Hani hep kızları seçerler ya. Nasıl olduysa beni seçtiler. Dur lan doğru, ben o zamanlar küçük bir kızdım. Klate tabi o zamanlar İç Anadolu'nun bozkırlarında yarışmaya on altı tane okul katılmıştı. Şimdi kura çekeceğiz. Ben o zamanlar tabi sihirbaz olmadığım için gittim on altıncı sırayı çektim. Gittim seyircilerin arasına oturdum. Kalbim beş beş atıyor sıra bana gelecek diye. Şimdi birinci çıktı kız, ikinci çıktı kız, üçüncü çıktı kız, dördüncü çıktı kız, beşinci çıktı kız, on beşi çıktı kız, on altıncı ben erkeğim, millet bana bakıyor. Bunun ne işi var la burada der gibi. İlk üçe giremedim ama tabii ki erkeklerde birinci oldum çünkü tek erkek bendim. Şu an çocuk izleyiciler çevrim dışı. Minecraft'ta kimsenin bilmediği gizli elmaslarla ev yaptığım videolarını izlemeye geçtiler. Eğer buraları atlamıyorsanız o zaman bilin ki artık çocuk değilsiniz. Ya da siz hala çocuksunuz. Sadece Klate ne yaptıysa güzel yapmıştır diye buraları atlamıyorsunuz. Eri lan size. Keşke süt almaktan vazgeçip geri dönmeseydim. Neyse birazdan bitecek zaten madenci yorgunluğu. Evet şu an madenci yorgunluğu bitti. Birazdan şerit madenciliğiyle varlığından şüphe ettiğim üçüncü gardiyanı arayacağım. Bunu anlamanız için Einstein falan olmanız gerekiyor ama ben azimli bir fareyim. Aslında Sensei Peter olmalıymışım. Sensei Peter'ın resmini falan koymayacağım çünkü koyarsam Bekir amca bile anlar. Bu bölümde şu duvarın arkasına bir geçebilirsem bir şey fark ettim, şu an şansını zorluyor. Artık bir tehlike kalmadığına göre o zaman bu da zafer elması. Az önceki yerde sadece altın vardı. O zaman bu sünger odası nerede? Yoksa ben Minecraft'taki gizli sünger odası videolarını falan mı izledim? Burada sünger odası olmuyor muydu? Az önce Google'la YouTube'da aradım. Bir tane doğru düzgün okyanus tapınağı ile ilgili video çeken yok ki. Sünger odası okyanus tapınağının neresinde olur yazdım. Minecraft'ta Sünger Bob'un evini buldum çıkıyor. Geldiğim yere bir daha gelmiyor diye buraya altın koydum. Yine geldiğim yere geldim. Belki sünger odası oluşmamıştır diye başka okyanus tapınağına gideyim dedim. Ben galiba geçen bölümde prez atmışım. Ben hep aynı okyanus tapınağının üstünden geçiyormuşum. Etrafta başka okyanus tapınağı yok. Ne demişler? Kürkçünün dönüp dolaşıp geleceği yer yine tilkinin yanıdır. Zaten sinirliyim, sen de bir çekil lan şuradan. Zargana. Gerçekten şerit madenciliği yapıyorum. Birazdan eve gidip T N T ile geleceğim. Bir daha bu koridoru görürsem buraya kapı yaparım. Her tarafı delik deşik yaptım. Birazdan Bekir amcanın bahçesinin yağmurlama sistemini bulacağım. Hala sünger odasını bulamadım. Alın Allah belanızı versin, süngerinizi de istemiyorum. Senden demir falan da istemiyorum. Farm çalışıyor ama boşuna çalışıyor. Her şey okyanusa gidiyor. Adaya on saniye bakınca kanala abone olasınız geliyor. Bunların nasıl yapıldığını bilmediğim için ne bulduysam aldım. Bir sünger bulamadım. Ama altın buldum. Altınları çevirince de bu kadar altınımız oluyor. Ama şunlardan buldum. Seni şuraya, seni de buraya koydum. İnşallah bir dahaki bölümde magma slime farmı yaparız.
Acaba o ballı kayma yerini şuraya mı yapsak? Şuradaki damla taşı büyümesi için belki biraz daha yüksekte olması gerekiyordur diye buraya koydum. Hala büyümüyor. Tam da bu dikenleri nereye eksem diye düşünüyordum, bizim yavrular çıkmış. Ama ninja olmak için fazla küçükler. Çünkü çok küçükler, çünkü çok küçükler. Lan manyak kardeşin nerede? Nasıl bir paradokstan bu böyle? O kadar küçük değillerse gözükmeliler, eğer o kadar küçüklerse bu kadar uzağa gidemezler. Hayır, B portaldan falan mı geçtiniz yoksa? Neden ben ninja kaplumbağaların adını verdim ki? Ben küçükken iki tane kaplumbağam vardı. Tombi ile Minik. Birbirinden biraz daha büyüktü. Büyük olanın ensesinde turuncu bir çizgi vardı. Oradan ayırt ediyordum. Hayır, Nether'a falan da gitmemişler. Aha, Donatello burada. Dostum senin adın Donatello. Galiba kardeşleriyle aralarında yüz yaş olacak. Bunlar yumurtadan çıkana kadar ben yüzüncü bölüme geleceğim. Dışarı çıkamasınlar diye şöyle bir şey düşündüm ama bence çok yanlış düşündüm. Eğer bir şey seviyorsan onu özgür bırakacaksın. Oha lan, mantar büyümüş ama sadece bir tane mi? Sonunda Leonardo'yu buldum ama çok saçma, ben her yere bakmıştım. Aa, ruh kumunun altına giriyorlarmış. Michelangelo ile Rafael hala doğmadı. Keşke Rafael ile Michelangelo deseydim. Michelangelo ile demek ne kadar zor. Bunları yetiştirebileceğimiz güzel bir yer bulamadım. Ben de elimle büyütüyorum. Dünyadaki bütün tekstür pekleri kullandığımdan hangi kaynak paketi olduğunu şimdi hatırlayamadım ama ölü boynuz mercanı yelpazesi bu şekilde gözüküyor. Bunlardan çok güzel kuluçka oluyor. Bakın ruh kumuna girince hiç gözükmüyor. Lan madem burada yüzmeyeceksiniz o zaman ben burayı niye yaptım? Çünkü niye yapmayayım? Çünkü niye yapmayayım? Daha önce hiç denemedim ama bir dahaki bölümde bir magma slime farmı yapasım var. Ondan sonraki bölümde de mangrove'lardan kurbağa getiririz. Ondan sonraki bölümde boş yaparız. Ondan sonraki bölümde altın farmı yaparız. Bu arada koyu olan koyunun adı Kapşi, öteki Hapşi. Hapşi ile Kapşi. yirminci bölüme kadar biraz daha bu adada gelişiriz. yirminci bölümde End adalarına racon kesmeye gideriz. Ondan sonra artık adalar leşimiz kalmıyor. Artık ana karaya yerleşeceğiz. Bölümü uzatmak için başka bir şey gelmiyor aklıma. Daha ne yapayım? En iyisi gidelim kitabı yazalım. Niye yirmi dakika yapacağım diye uğraşıyorum ki bölümü zaten yarısını izlemiyorsunuz. Hiç biz abi hepsini izliyoruz demeyin. Orada ne hatlar karıştırdığınızı görebiliyorum. Oha abi nasıl görüyorum? Ha şey güzel görüyorum. Allah'tan kitaba sadece inşa ettiğimiz şeyleri yazıyorum. Anlattıklarımı yazsam kitap dolar. Yaptıklarımı yazsam kitap boş olur. Kaplumbağalar Nether'a geçmesin diye portalı şimdilik kapattım. Güvenlik önlemi, biraz büyüsünler de zaten anlarlar o zaman iyi ile kötüyü. Keşke bu adayı ipeksi dokunuşla alıp taşınacağımız yere götürebilsem. Evet, gördüğünüz gibi kaplumbağa terbiyeciliği sabır istiyor. Aa, bizim beş tane kaplumbağamız olacak ama ben sadece dört tane isim etiketi hazırladım. Acaba diğerinin adı ne olsa? Tabii ki size sormayacağım yorumlarda. Sizden alan hayvan benim. Umarım yüzünüzde bir tebessüm oluşmuştur. Kanalı beğenin, videoya abone olun. Kapat. Ha bir de kanala abone olmazsanız sizden kapı yaparım.